Merhaba arkadaşlar. dokuzuncu sınıf kazanım kavrama testlerinden birincisini çözüyoruz. Bugün öğrencim Süleyman'la beraberiz. Merhaba Süleyman.
Merhaba hocam.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Çok şükür ben de iyiyim. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Ben biraz ekranı büyüteyim şöyle. Sorunun hepsini görebilirim diye. Birinci sorumuz ne diyor? Put the sentences in the right order. Cümleleri doğru sıraya koy diyor. Doğru sıra, right order. Cümle sorunun kendisini de yazalım, Türkçesini de.
Evet.
İzleyen arkadaşlarımız da soruyu anlasınlar. yedi tane cümlemiz var. Bunları sıraya koyacağız. Cümleleri ben hızlı bir şekilde okuyayım. I need to go to hospital. Can you help me? Where do you need to go? Yes, I can. I am going there. Let's go together. No problem. Come with me. Hello, how is it going? That's great. Thanks a lot. Hi, not bad. I'm lost. Evet, şimdi nasıl bakalım bu cümleye, cümlelere Süleyman?
Ee, öncelikle e, başlama cümlesini bulmamız lazım hocam.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Başlama cümlesi hangileri olabilir? Hangi cümle veya hangi cümleler olabilir?
Beş olabilir hocam.
Evet, aynen. Hello, how is it going olabilir. Hani belki hi ile başlayan olabilirdi ama not bad dediği için bu başlangıç olmaz, ikinci cümle olur, değil mi?
Evet hocam.
Hello, how is it going ile başlar. Not bad ile devam eder. Yani beş ve yedi. Hangi şıkkımızda var beş yedi?
Evet. Beş, yedi Denizli'de var.
Aa, evet, başka bir şıkka koymamışlar, sadece beş yedi başlangıcı. Cevap Denizli. Peki devam edelim, sağlamasını yapalım diyaloğun. Bakalım nasıl başlamış. Hello, how is it going ile başlamış. Sonra yedi ile devam etmiş. Hi, not bad, I'm lost. Nasıl gidiyor diyor. Fena değil, kayboldum diyor. <laughs> I'm lost. Muhtemelen bunlar telefonda mı konuşuyor?
Evet hocam, büyük ihtimal.
Olabilir, aynen. Soru, soru ikiye geçiyor. Where do you need to go? Nereye gitmen gerekiyor diyor. I need to go to hospital. Can you help me? Hastaneye gitmesi gerekiyormuş. Yardım edebilir misin diye soruyor. Sonra üç devam ediyor. Yes, I can. I'm going there. Let's go together. Evet, gide yardım ederim diyor. Ben de oraya gidiyorum. Hadi birlikte gidelim. Telefonda konuşmuyorlarmış ki nasıl beraber gidecekler? <laughs> Sanırım tanımadığı birine.
Haklısınız hocam.
Tanımadığı biriyle mi konuşuyor burada? Anlamadım ki ben. Nasıl oluyor bu iş?
Yok hocam, e, büyük ihtimal caddede karşılaşmışlar tanıdığı biriyle.
He, olabilir olabilir.
Bu orada geçen bir konuşma.
Ben aynen ben biraz yanlış kurdum o zaman mantığı. Doğru, iki kişi tanıyor birbirlerine sormuşlar. O da kayboldum diyor. Ne diyorsun? Hastaneye diyor. Beraber gidelim falan demiş. Evet. Üçten sonra altıya geçmiş. That's great. Thanks a lot. Teşekkür ederim diyor. No problem diyor. Bir şey değil diyor. Come with me. Benle gel diyor. Evet. Bu sırayı takip ediyor diyalog. Güzel. İyisin Süleyman. Vallahi mükemmelsin.
Sağ olun hocam, size.
Devam, <laughs> devam ediyoruz ikinci soruyla. Evet, bu soru biraz çok yer kaplıyor. Bunu biraz küçültelim. Şöyle yapalım. Evet. Bir çocuk var. Hello, I'm Tom. Adı Tom'muş. I study at Stanford University. I am a newcomer here. Let's take a close look at my backpack. Ne demek newcomer biliyor musun?
E, ben burada yeniyim.
Evet, yeni gelen kişi. Yeniyim diyor. Çantasında mı bu eşyaları? Let's take a look.
Evet hocam. Backpack e, sırt çantasıydı.
Evet, backpack, sırt çantası. Altına yine yazayım ben. Arkadaşlarımız da bunu görsünler. Sırt çantası.
Güzel. Telefon var, harita var, cüzdan var, kimlik var. Şimdi şıklarımızda ki dört tanesi bunları karşılıyor, bir tanesi yok.
Evet hocam.
Hangisi yok?
I D card sağ alttaki resim hocam.
Doğru.
Ee, Bursa'daki e, wallet cüzdan demek var.
Evet.
Telefon var. Map harita o da var ama pasaport yok hocam.
Evet, passport yok. Telefonun markası ne? Sanki eski bir telefon. Samsung Galaxy bilmem ne mi bu?
Yok hocam, bilmiyorum, ben de tam anlamadım.
<laughs> Üzerinde yazmıyor da. E, iPhone olsa or- yuvarlak bir şey oluyor değil mi iPhone'larda?
Evet hocam. Ortadaki tuşu oluyor, bunda yok.
Sen nereden biliyorsun iPhone'un olduğunu? Ha? Ha.
Biliriz hocam biz.
İşsiz işsiz bakalım. Ha, şeye benziyor bu. Xiaomi'ye benziyor. <laughs> Ben, benziyor mu?
<laughs> Yani.
Devam ediyoruz. Üçün, ikinci sorumuzu yaptık. Şimdi yan tarafa geçiyoruz. üç ve dördüncü soruları tabloya göre, bayraklara göre işaretliyormuşuz. Aa, bakalım. Önce üçü yapalım. Şimdi görünüyor değil mi? Hem bayraklar hem üçüncü soru görünüyor. Hmm. Name isim demek.
Evet. Evet.
Nationality ülkesi yani milleti. Millet demek. Milliyet, ulus. Bu bayrağın hangi bayrak bu biliyor musun? Hangi bayrak bu? Mavi, beyaz ve kırmızı.
Ee, Fransa'nın mı hocam?
Doğru. Yes. France. İkinci bayrak İspanya'nın bayrağı, evet.
Spain.
Spain. Üçüncüsü de
Neydi ya? Japonya.
evet.
Evet.
Evet, Japan. Japonya. Bunların bir de isimleri var. Ben bu isimlere teker teker baktım biliyor musun Süleyman? Okunuşlarına.
Nasıl?
Çünkü Frans, Fransızsa bu. Aselin. Aselin. Bu, bu, tabii Fransızca aksan da koymak lazım. Normalde İngilizce Aceline diye okunur ama bu Aselin Fransızcası. İspanya'daki arkadaşımız Albertine. Japonya'daki arkadaşımız da Iu Yen Yang diye okunuyor. İsimleri bunlar.
Çok garip söyleniyor hocam.
Aselin, Albertine.
Hocam Ahmet yazalım oraya.
<laughs> Ahmet yazsa daha, ama Ahmet işte Türk olacak. Türk bayrağı yok şu an burada. Aselin, Albertine ve Iu Yen Yang da Japonyalı olan. Aselin nereliymiş? Aa, yazmışsın zaten. Soru zaten onu soruyormuş. France yani Aselin. Of, Aselin ne ya?
Denizli.
Aselin is from France. Denizli. Diğer şıklarımızda ülkelere bir bakalım. Ne, hangi ülke bunlar? Spain'i biliyoruz. İspanya. Germany.
Evet. Ee, Almanya mıydı hocam?
Evet, doğru. The U S A.
Ee, Amerika Birleşik Devletleri.
Evet, Amerika Birleşik Devletleri. Holland. Bunu biliyoruz.
Hollanda.
That's right. Hollanda. Almanya'nın A'sı küçük kaldı neyse artık. Almanya sever arkadaşlarımız bize alınmasınlar. Hadi hadi tamam alınmayın hadi.
Aynen.
Almanya'nın da A'sını büyütüyorum hadi. Heh, ah, Almanya. Almanya oldu ya.
<laughs>
Almanya. Evet. Devam. Dördüncü sorumuz. Albertine. Albertine'in ülkesini soruyor. Evet, bayraklara baktık. İspanya'nın bayrağı değil mi bu?
Evet hocam.
Yazmıştık yanına. Albertine is from Spain.
Diğer ülkelerimizi de yazalım. Bursa'daki B şıkkı.
Kore.
Evet, bu Kore ülkesinin okunuşunu biliyor musun İngilizce'de? Korea.
Hayır hocam.
Korea diyor oku.
Korea. Bilmiyordum hocam.
Korea, evet. Japonya'nın okunuşu Japan. Son ülkemizde Belçika yani Belgium.
Japan. Belgium.
Evet, bir daha okuyalım bunları bakın. Benden sonra oku. France, Korea, Spain, Japan ve Belgium.
France. Korea. Spain. Japan. Belgium.
Güzel.
Doğru mu okudum hocam?
Evet, mükemmelsin Süleyman. Beşinci sorumuz. Bir diyalog sorusu. Ekranı geri büyütebiliriz. Jenny ve Thomas konuşuyor. Jenny diyor ki, hello, my name is Jenny. What's your name? Thomas da hi, I'm Thomas diyor. Bir şeyler söylüyor. Sonra Jenny, me too. Ne demek me too?
Ben de.
Evet, ben de. Acaba ne demiş Thomas? How are you demiş?
Söyleyeyim mi hocam?
Nice to meet you mu? See you later. How old are you? What's your address?
Hocam e, nice to meet you olacak.
Evet, tanıştığıma memnun oldum diyecek ki o da ben de desin. Zaten me too'ya uyacak olan tek şıkkımız nice to meet you. Yine de anlamlarını yazalım. Arkadaşlarımız da görsünler.
Yazalım hocam.
How are you? Nasılsın demekti. Nice to meet you.
E, tanıştığımıza memnun oldum.
Tanıştığıma. Evet. See you later.
Sonra görüşürüz.
Evet. Sonra görüşürüz. How old are you?
Kaç yaşındasın?
Evet. What's your address?
E, adresini, adresin ne?
Adresin ne ya da adresin neresi? Güzel. Devam ediyoruz altıncı sorumuzla.
Tamam hocam.
Andre ve Brian konuşuyor. Andre bir soru soruyor. Brian, I'm a dentist and you? Dentist hangi meslekte?
E, dişçi miydi hocam?
Evet de dişçiler dişçi denmesini istemiyorlar. <laughs> Ne diyorlar?
E, diş hekimi.
Evet, ben diş mi satıyorum diyor adam. Diş hekimiyim ben. And you? Ya sen? I'm an engineer. Engineer hangi meslek?
Hatırlamıyorum hocam onu.
Mühendis. Evet, şimdi Andre Brian'a mesleğini sorması gerekiyor değil mi? I'm a dentist dediğine göre.
Evet.
Hangi şıkkımızda mesleğini sormuş Süleyman?
E, Deniz'e de hocam.
Evet, what's your job? Mesleğin ne? Ne iş yapıyorsun? What's your job?
Aynen hocam.
Mesleğin ne sorusu. Ee, diğer sorularımıza bakalım mesela. What's your name? Where are you from? How old are you? Biliyor olmanız gerekiyor. Son sorumuz what nationality are you? Ne demek?
Sen nerelisin?
Hangi millettensin?
Hmm.
Olabilir. Ya da hangi ulustansın? Senin, senin milletin ne? Evet, bunu yazmış olduk. Devam ediyoruz. yedi. Evet, trafik işaretleri. Yer yön işaretleri daha doğrusu. Yol tarifi ederken kullanılan ifade var hep şıklarda. Bunların hepsini yazacağız. Arkadaşlarımız da hepsi için öğrenmesi için. Evet, iki tabela var. Biri sağı gösteriyor, biri solu. Cevabımız ne olur Süleyman?
Evet hocam. Ee, ilk önce e, sağa gideceği için öncelikle e, turn right olacak.
Evet.
E, sonrasında da sola gideceği için e, turn, e, turn left olacak.
Doğrudur. Turn right, turn left. Hemen yanına yazalım. Cevabımız Adana, evet. Ama yanına yazmamız lazım. Ne anlama geldiklerini. Sağa dön. Sonracığıma ne diyor? Sola dön. Right sağ taraf, left sol taraf. Go along the street.
Evet hocam.
Go along the street. Cadde boyunca. Değil mi?
Evet.
Cadde boyunca git. Sonraki yazdığı sola dön diyor.
Ve sağa dön.
Ceyhan'da yazalım. Take the first left, turn right.
Hocam. He, tamam tamam.
Efendim?
Tamam hocam, pardon.
İlk soldan dön diyor. Take the first İlk soldan dön, sağa dön. İlk sol. <laughs> Ne biçim soru lan bu? İlk soldan geç, dön, sonra da sağa dön diyor. Evet. Denizli'de turn left, cross the road. Sola dön diyor. Ne diyor bu cümle? Cross the road.
Bilmiyorum hocam ya.
Karşıya geç diyor. Karşıdan karşıya geç. Son şıkta turn right, sağa dön. Go along the street yazmıştık yukarıda. Sen söyle bunu.
Cadde boyunca git.
Evet. Cadde boyunca, sokak boyunca. Evet arkadaşlar, hepsini yazmış olduk. Bunları bence bilmenizde fayda var. Ola ki yabancı bir ülkeye gittiniz, kayboldunuz, bu cümleleri bilirseniz eğer gideceğiniz yere rahat ulaşırsınız. Size bir yol tarif ettiğimde, değil mi? Değil mi Süleyman?
Evet hocam.
Evet, sekizinci sorumuz. Meslek sorusu. Mary prepares and sells medicine. Medicine ne demek?
İlaç.
Evet.
İlaçlar mıydı hocam?
Evet. İlaç hazırlayıp satıyormuş. She loves helping people. İnsanlara yardım etmeyi seviyor. Mary'nin işi nedir?
Evet hocam. Efendim hocam?
Ne iş yapıyor Mary?
Hocam anlamadım.
Mary ne iş yapıyor olabilir?
Ee, hocam e, student olamaz. Öğrenci yani. E, teacher de olamaz.
Evet.
E, hocam chemist olabilir mi?
Chemist'in anlamı ne?
Eczacı mıydı?
Evet, eczacı doğru. Cevabımız chemist. Diğer şıklar ne? Waitress.
E, hocam o şeydi.
Garson ancak bayanlar için. Yani kadın garson, bayan garson. Bunun erkeği waiter.
Waiter.
Waiter de erkek garson. Journalist Edirne'deki meslek gazeteci.
Gazeteci.
Devam ediyoruz. dokuz. Nelly ve Anna konuşuyor. What is Molly like? She has good manners and respect for others. Then she is nokta nokta. Şimdi buradaki like ne anlama geliyor? Bak bu çok önemli bir soru.
Gibi mi hocam?
Evet, çok güzel Süleyman. Normalde like'ın hoşlanmak, sevmek gibi anlamları var. Ancak burada nasıl biri soruyor. Molly ne gibi bir insan? Nasıl biri? Burada kişiliğini soruyor.
Evet.
Nasıl biri diye kişiliğini sorduğu için cevapta da good manners, yani iyi huyları var, iyi davranışları var ve diğer insanlara saygı duyuyor.
Evet hocam.
Respect, saygı duyar diyor. Ee, o zaman bunun için uygun bir tane sıfat bulacağız. Then she is nasıl biri acaba? She is stunning mi, generous mı, mean mi, beautiful mu ve polite mı?
E, cömert. Hocam e, generous olabilir mi?
Generous cömert demek. Böyle bir şeyler ısmarlayan, hediyeler veren anlamında.
Hı. Hmm, peki e, polite, ay, e, stunning olamaz.
Stunning çekici.
Evet hocam.
Mean cimri demek.
Hı.
Beautiful güzel. Polite kibar.
Aynen hocam.
Nazik, saygılı. Ya demek.
Hocam aynı beni anlattınız.
Evet. <laughs> Ne kadar mütevazi. Ah canım. Cömert, güzel, kibar, nazik, saygılı. İnsanlar neden hep güzel sıfatları duyunca kendine şey yapıyor da kötü sıfatları hiç kendine. Mesela hiç kendine ben yalancı biriyim diyen insan duymadım. <laughs> Ne? Ben çok ben yalancıyım, ben düzenbazım demez kimse kendine.
Yani hocam.
Hayır.
Yani durduk yere niye kendini gömsün?
Bak burada Evet, bak burada respect var, saygı duymak var. Burada en yakın cevabımız polite. Yani saygı duymasından dolayı.
Evet hocam.
Devam ediyoruz. Var mı sorun? Yok.
Yok hocam.
Güzel. Onuncu sorumuz. Güzel bir hanımefendi konuşuyor. Diyor ki Greeting, greetings from Moscow, the capital of Russia. My first day at school is nice. I think my classmates are very kind and funny. And I love stunning view of the city. I'm very happy and feel lucky to be here. Ben sana birkaç soru sorayım. Bu kız öğrencimiz nerede okuyormuş? Üniversitesi nerede? Okulu?
E, Moskova'da mı hocam?
Evet, Moskova'da, Rusya'da yani. Orada öğrenciymiş. Sınıf arkadaşları nasılmış classmates'leri?
Very kind. E, türlü türlü tür, yani birçok arkadaşı varmış ve eğlencelilermiş.
Yalnız kind buradaki türlü değil. Buradaki kind'ın anlamı sıfat olarak bak. Kind'ın sözlüğe baktın mı? Kind'ın tür anlamı var. Evet. Ama buradaki anlamı bize sıfat olarak kullanacağı anlamı kibar, nazik. Yani polite de aynı anlamda.
Hmm.
Kind'ın bu tür anlamları var, tamam mı?
Anladım hocam.
Unutmayın. Yani arkadaşları hem kibar ve nazikler hem de eğlenceli ve komikler. Kind and funny. I love stunning view of this city. Bu şehrin stunning view'unu seviyor. Stunning ne demekti stunning?
E, rahatlatıcı. Yani
Rahatlatıcı anlamı da var. Böyle çekici, güzel, büyüleyici.
evet hocam.
Bayağı güzel anlamı var. I am very happy and feel lucky to be here. Mutluymuş. Orada olmaktan da şanslı hissediyormuş kendini.
Evet hocam.
Evet, parçayı inceledik. Yine de sorumuz basit aslında, sorudan bir tane. Ama yine de parçadaki kelimeleri, ifadeleri öğrenmek için iyiydi. What does stunning mean in sentence four? Dördüncü satırdaki stunning'in anlama geldiğini soruyor.
Sanki.
Söylemiştik, ne demek stunning?
Evet. Çekici demiştik hocam.
Evet, attractive.
Evet hocam.
Çekici, güzel, büyüleyici. Diğer şıklarda mesela şey var. Talented. Edirne ne demek talented?
Bilemedim hocam.
Yetenekli demek talented. Bunu da kenara bir yere yazmış olduk. Evet, var mı sorun Süleyman parçayla ilgili? Diğer soruya geçeceğiz.
Hocam e, bir kelime soracaktım.
Sor.
Beşinci e, cümledeki lucky ne demek?
Lucky'nin anlamı şanslı. Hatta filmlerde hep böyle evcil hayvanlarına insanlar Lucky ismini koyuyorlar. Hey Lucky, Lucky. Köpeğe falan diyorlar. Lucky gel buraya. Şanslı.
Sağ olun hocam.
Evet, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, onuncu soruda parçadaki stunning kelimesini bulduk. on birinci soruda bu öğrencimizin okuduğu ülkeyi, yani Rusya ülkesinin bayrağını bize soruyor. Hangi bayrak Rusya'ya aittir? Bulalım bakalım bayrağımızı. Biliyor musun Süleyman bayrakları?
Evet hocam.
Şöyle biraz daha büyüteyim, bayraklar hepsi görünsün.
Hocam
Yazalım o zaman. Evet, A şıkkındaki bayrak hangi ülke?
bilemedim hocam ben o bayrağı.
İtalya, yani Italy. Italy'nin bayrağı. B şıkkındaki
E, Rusya'nın hocam.
Russia. Russia diye okunuyor. Evet, hatta şıkkımız Bursa. İşaretleyelim, yine diğer şıkları da yazalım. C şıkkındaki bayrağımız.
E, Spain.
Evet, Spain. D şıkkındaki bayrağımız.
E, Germany.
Doğru, Germany. E şıkkındaki bayrağımız da bayraklarla ilgili birkaç şey ben biraz araştırmıştım.
France.
Bak mesela Rusya'nın, Lüksemburg'un ve Hollanda'nın bayrağının renkleri çok yakın, biliyor musun? Aynen öyle. Tek farkı bu beyaz, mavi ve kırmızı renkleri yer değiştiriyor.
Hocam çok karıştırıyorum ben bu bayrakları.
Rusya. Evet. Mesela Almanya'nın bayrağını yan çevir, yan tut, böyle Fransa gibi tutunca Belçika'nın bayrağı alıyor. <laughs> O da çok benziyor.
<laughs>
Evet, devam ediyoruz. Son sorumuz. Hilda ve Mark konuşuyor. Excuse me diyor. Sonra Mark hmm, yol tarif ediyormuş. Ne diyor? Go along the street and take the second turning. It's on your left. Cadde boyunca gidiyorsun diyor. İkinci taraftan dön. Take the second turn. Ne tarafa dön demiyor. Solunda kalıyor. Take the second turn. It's on your left. Solundaymış. Evet, bize bir yol tarifi soran bir şık lazım. Hangi şıkta yol tarifi soruyor?
E, Adana'da hocam.
Evet. How can I get to the bank? Bankaya nasıl gidebilirim diyor, değil mi?
Evet hocam.
Türkçesini yazalım. Bankaya nasıl Diğer şıklarda thank you so much, teşekkür ediyor. You're welcome, bir şey değil veya rica ederim anlamında kullanıyor. There is one near here. Yakınlarda bir tane var. Artık bir şey soruyorsa. Why are you in this city? Bu da niçin bu şehirdesin diye soruyor. Excuse me de söyleyelim. Bu ifade de diyalog ifadelerinde bu çok kullanılıyor. Affedersiniz böyle bir konuşmaya girdiği zaman.
Affedersiniz, böyle bir konuşmaya girdim.
Değil mi Süleyman?
Evet hocam.
Güzel. Var mı sorumuz?
Şu anlık yok hocam.
Tamamdır. Dersimiz bu kadar gençler. Soruların hepsini yaptık. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.